Adam, papıt adam.
Biz de körebe oynayalım.
Hadi körebe oynayalım.
Tamam hadi.
Kim ebe olacak? Papıt Adam olsun.
Papıt adam olsun.
Kapat gözlerini papıt Adam.
Ben.
Dur Minel, papıt Adam oldu, bekle. Yakalayacak seni, kaç kaç.
Yakalayacak.
Kaç Minel kaç. Yakalayamıyor papıt Adam. Dokunun papıt adama, dokunun dokunun. Yakalayamasın sizi. Ay kaç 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 Minel. Bulamıyor Minel ya. Toprağı da yakalayamadı. Toprak dokunun dokunun. <laughs> Yakalayamıyor musun papıt Adam?
Papıt adam.
Baba adam.
Yakalayamıyor. Beni yakalayacak papıt Adam. <laughs> Papıt Adam beni mi yakalayacaksın? Çocukları yakala.
Baba adam.
Toprak dokunun dokunun.
Ay.
Ay yakalandı, hem de ikisi birlikte yakalandı. Aa, papıt adama yakalandılar.
Seviye. Bir.